Sütü %20 kar ile satmak istiyor. Daha sonra bu süte 1/4 oranında su katarak satışı gerçekleştiriyor. <laughs> Evet, su katmış abimiz. Ancak taşıma sırasında sütün bir kısmının dökülmesi sebebiyle kalan süt satıldığında sadece %10 kar ettiğini görüyor. Yani süt almış, 4'te 1 oranında su katmış, dökmüş ama yine de ne yapacak arkadaşlarım? Karını elde etmiş abimiz. Buna göre diyor taşıma sırasında dökülen sütün kalan süt miktarının oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlarım bakın, satın aldığı süte ben 100x desem, bak şimdi. Adamın satın aldığı süte ben 100x diyorum, tamam mı gençler? Şimdi buna ne demiş bak soruda? Daha sonra diyor bu süte 4'te 1 oranında, yani 100x'in 1 bölü 4 25x yapmaz mı gençler? Yani 25x'lik de buna su katmış. Toplam elimde 125x'lik ne oldu arkadaşlarım? Sütle su karışımı bir karışım oldu. Yani buna bir süt diyelim. 125x'lik bir sütü var. Ama bu adam diyor ki işte süte su kattırırsa ne olur? Sütün bir kısmını dökmüş ama yine de kar etmeye devam ediyor arkadaşlarım. Arkadaşlar karı kaçmış? %10 kar mı etmiş? Gençler bakın, benim zaten 100x'im yok muydu? Buna %10 kar ne demek arkadaşlarım? 100'ün %10 10x değil mi? Buna 10x eklersem o zaman benim elimde 110x'lik ne olacak arkadaşlar? Bir sütüm olmuş olacaktır. Şimdi gençler bakın, ben şunu bulayım. Bana diyor ki dökülen sütün kalan süt miktarı oranı diyor. Arkadaşlar ben dökülen süt miktarını, hani döküldükten sonra diyelim kalan kısım A olsun arkadaşlar. Bak hani şimdi ben sütü döküyorum arkadaşlarım. Döküldükten sonra elimde kalan kısım A olsun. Niye A dedim anladın değil mi gençler? 125x yani bir kısmını döktüm ya. Kalan kısım benim A olsun diyorum. Bakın arkadaşlar bu A'dan ben ne yapmak istiyorum? %120 kar mı etmek istiyorum arkadaşlarım. O zaman ben şunu yazacağım gençler. Kalan kısım, pardon gençler. Allah. Pardon. Ben kalan kısmı A demiştim. Tamamı 125x edeceğim kar 110x gençler. Kusura bakmayın, elimdeydi. Ben A dedim arkadaşlarım. Neye bu? Döküldükten sonra kalan kısım benim A olsun dedim. Şimdi benim amacım ne? %120 kar etmek değil mi? O zaman ben A artı 20 çarpı A bölü 100'ü yaptığım zaman elimde 110x olması lazım değil mi? Çünkü niye bak, döküldükten sonra kalan süt satıldığında %10 kar etmiş. 100x'in %10 arkadaşlarım 110x yapmaz mı? O zaman ne yapmam lazım? Kalan miktarın %20'sini alıp 110x'e eşitlemem lazım. Şimdi buradan düzenleyelim arkadaşlarım. 20'ye bölüm 20'ye bölüm, burada 5 kaldı. 5 tane A artı A bölü 5 eşittir 110x. O zaman 6A eşittir 65'i karşıya 550x. A buradan ne geldi? 550x bölü 6, 2'ye böl. Hatta bölmeyelim, böyle kalsın arkadaşlarım. 550x bölü 6 kalsın. Tamam. Şimdi taşıma sırasında dökülen sütün kalan süt miktarına soruyor. Şimdi arkadaşlar ben dökülen kısmı nasıl bulacağım arkadaşlarım? Dökülen kısım ne? 125x tamamı değil miydi? Hani toplam sütle su karışımı 125x.
Ben bundan arkadaşlarım dökülen yani kalan kısmı çıkartırsam, hani kalan kısmı çıkartırsam dökülen sütü bulmaz mıyım? O zaman ben 550x bölü 6'yı çıkartırsam arkadaşlarım, o zaman benim ne olacak burası? 6 kere 125 600 150 750 x eksi 550 x bölü 6 eşittir 200x bölü 6 oldu. O zaman arkadaşlarım benim 200x bölü 6 neymiş benim? Dökülen süt. Şimdi kalan süt miktarı oranı nedir demiş arkadaşlarım. O zaman ben bunu gene oranlayacağım birbirine. 200x bölü 6 bölü 550x bölü 6 eşittir. 6'lar zorladı. 200x bölü 550x eşittir. Sıfırlar gitti. 5'e böldüm. 4 5'e böldüm. 11 x'ler gitti. 4 bölü 11. Cevabınız Ceyhan olmuş oldu. Gençler bakın bir de anlatıyorum. Şimdi bir sütçü satın aldığı süt miktarını %20 kârla satmak istiyor. Ben ne dedim arkadaşlarım, buna 100x olsun dedim. 100x'in %20'sini kar etmek istiyor bu adam. Tamam ama diyor ki bu 100x diyor öyle kalmıyordu. Buna süt ilave etmiş, su ilave etmiş pardon. Su da 4'te 1 oranda. 100x'in 4'te 1'i 25 değil mi? O zaman ben buna 25x'lik su ilave edersem benim elimde ne olacak arkadaşlarım? 125x'lik elimde olmuş olacak. Tamam. Sonra diyor ki taşıma sırasında diyor, sütün bir kısmını döküyordu. 125x'in bir kısmını döküyor ama yine de %10 kar mı ediyor? Arkadaşlar ben dökülen kısmı A dedim. Hani yani ne yapacağım hani bilmediğim arkadaşlarım hani pardon döküldükten sonra arkadaşlarım kalan kısmı A dedim. Tamam mı? Hani bu döküldükten sonra kalan kısım. Ben buna A olsun dedim. Bu A'nın %10'u kar mı edecek? O zaman A artı %20 diyeceğim arkadaşlarım. %10 eşitlemeyecek miyim buna gençler? Çünkü niye bak %110 kar etmiş. Yani 100x'in %10'u 110x yapar. %20 kar edeceğine göre %20'sini aldım. 110x dedim. Buradan döküldükten sonra kalan kısmı buldum arkadaşlarım. Şimdi de dökülen sütü bulmam lazım dedim. Tamam 125x'ti. Kalan kısmı çıkartırsam dökülen kısmı bulurum dedim. Dökülen sütün kalan sütü oranı arkadaşlarım bulduğum zaman da 4 bölü 11 olmuş olacaktır dostlar. Anlaşıldı mı bu soru tarzı da geçtim.